Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda sizin de gördüğünüz gibi sol farı söktüm arkadaşlar. Astra F'nin sol farı nasıl sökülür? Ufaktan ondan bahsedeceğim. Ben far camını değiştireceğim. Bu orijinal bir far. Bosch marka. Şimdi gidip yan sanayi bir tane far almak istemedim. 125 lira civarı en uygunu. Ben 50 liraya bir tane far camı aldım buna uygun. 94 model için. Bunu nasıl söktüm onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bunun şöyle çıkarırken biraz camlar kırıktı, onun için çekemedim. Şimdi çekiyorum. Bunun şu yukarıda iki tane cıvatası var. Şuraya denk gelen. Onları söküyorsunuz. Daha sonra bu sinyalin şuradan görünen, yani tam bunun şurasına giren bir tane cıvatası var şu şekilde. Şu şekilde. Onu da söküyorsunuz sinyal bağlantısını kopartmak, yani sinyali bıraktırmak için. Daha sonra bunun şurada tam şuraya denk gelen bir cıvatası daha var. Onu da söktükten sonra yani 3 cıvata söküyorsunuz kaportadan. Bir tane de sinyalden söküyorsunuz şuradan. 4 tane cıvatayla bunu çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Çıkardıktan sonra daha doğrusu çıkarmak için mecburen şu ön paneli biraz sökmeniz lazım. Tamamen sökmeseniz de şu yerlerinden çıkarmanız lazım arkadaşlar. Yoksa çıkmıyor. Şimdi camlarını söktüm ben arkadaşlar bunun. Kırık camlarını, daha doğrusu cam parçalarını söktüm. Onlar da şurada. Bu Bosch marka arkadaşlar. Orijinal olduğu için bir tane far camı aldım. Şimdi yapacağım işlem şu. Bunun şöyle yükselteyim biraz. Bunun şu yapışkanlarını temizleyeceğim. Şuradaki. Büyük bir ihtimal Dyson tarzı bir şey. Daha sonra Dyson'la buraları güzelce Dyson'layıp güzelce far camını yerleştireceğim. Daha sonra şuradan bir tane şuradan, bir tane de şu diğer taraftan bir klipsi var şuradan. Onları da oturtturup devam edeceğiz arkadaşlar. Kurumasını bekleyeceğiz. Bunları temizlemezseniz ilerleyen zamanda farın içine yine sızıntı olacaktır. Far çanağının içi biraz hassastır. Ona güzelce şöyle bir bez yardımıyla çok hafif nemli bir bezle şöyle alacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir kimyasal kullanmayın buna. Herhangi bir kimyasal kullanırsanız bu şeyini, parlak yüzeyini alma şansı var. Matlaştırma şansı var. Yani matlaştırır daha doğrusu. Bu far çanağını şöyle güzelce sileceksiniz arkadaşlar. Herhangi bir kimyasal vesaire kullanmak yok. Kimyasal kullanırsanız dediğim gibi matlaştırma yapar. Ondan sonra hiçbir şekilde aydınlatma sağlayamazsınız daha sonra. Şöyle gördünüz bakın. Ben güzelce temizliğini yaptım.
Evet. Gayet güzel bir şekilde parlak parlak oldu. Çok hafif bir nemlendireyim bezimi. Çok hafif nemli bezle şöyle güzelce altını, üstünü, iç tarafını güzelce sildim. Evet, fazla silmeyin. Bakın hemen bir tane leke oluştu. Görüyorsunuz. Hemen direkt alıyor arkadaşlar. Fazla oynamayacaksınız. Fazla oynamayacaksınız. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Hemen boyası gidiyor çünkü. Onun için fazla içiyle oynamayın arkadaşlar. Güzelce ufaktan sildim. Şurası bakın hemen biraz en ufak bir şeyde kararma yaptı. Fazla oynamayacaksınız burayla. Şöyle hafiften hafiften sildim. Şöyle kurulama babında. Evet. Fazla oynarsanız iç parlak yüzey kesinlikle hemen kararıyor. Çünkü belli ısılara maruz kalıyor burası. İster istemez. Artık özelliğini kaybetmeye başlıyor boyası. Bu şekilde fazla bastırmadan silip güzelce far camımızı takacağız arkadaşlar. Şuraları temizleyeyim şimdi. Ondan sonra tekrar devam edelim. Arkadaşlar elimden geldiğince temizliğini yaptım. Elimden geldiğince temizliğini yaptım. Şöyle göstereyim. Camın oturacağı yerlerin temiz olması gerekiyor. Bu yapışkan biraz kaliteliymiş. Gene Dyson gibi. Şu Dyson gibi bir yapıştırıcı, büyük bir ihtimal Dyson'dır bu. Yumuşak olduğu için ancak bu kadar çıkıyor. Mümkün mertebe almaya çalıştım. Şimdi bunu, camı ilk önce bir test edeceksiniz. Oturuyor mu oturmuyor mu? Ona bir bakmanız lazım. Şöyle yapalım. Evet, camımız birebir oturuyor arkadaşlar. Şuralardan gayet güzelce oturuyor. Şimdi yapmamız gereken şu. Bu kanallara güzelce bir Dyson uygulayacağız. Dyson uyguladıktan sonra yapıştırma işlemine geçeceğiz arkadaşlar.
Benim elimde siyah Dyson var. Eğer yapabilirseniz gri olursa daha güzel olur ama bu da iş görecektir yani. Sağa sola bulaştırmamaya dikkat edelim. Bu işçiliği güzel yaparsanız farınız yağmur almaz, su almaz. Eğer iyi yapıştıramazsanız sürekli su alır arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim yaptığım işlemi. Şimdi güzelce buna camımızı oturtturacağız arkadaşlar. Bismillah. Şöyle oturtturdum bakın. Fazla sızıntı olmadı. Bunun yanlardan klipsleri var. Onları takacağım. Şu şekilde arkadaşlar. İki tane bu klipsten var. Bunları yerine takacağız. Bir tanesini ben nereden sökmüştüm? Hemen şöyle bir bakayım. Şu aşağı kısımdan sökmüşüz. Yani birisi şöyle durduğunda far şuradan sökülmüştür görünüyor. Şurası. Görünüyor, şeyden görünüyor mu? Bir saniye. Bir tanesini tam şuradan takıyorum. Klips yeri belli zaten. Evet, klipsini oturtturdum. Klips yerleri belli zaten arkadaşlar. Tırtıklı tırtıklı tırtıklı, bakın şöyle şurası. Bir tanesi de burada arkadaşlar. Bunu da buraya oturtturdum. Herhangi bir baskı yapmayı düşünmüyorum. Çünkü Dyson zaten kuruduktan sonra gerekli mukavemeti sağlayacak.
Şöyle üstten fazlalıkları sileceksiniz. Bunu fazla böyle hani bir baskı yapıp şey yapmanıza gerek yok. Şu fazlalıkları silelim. Zaten gerekli baskıyı yaptık. Dyson aralara girdi. Bu şekilde kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Farımız hazır. Bu şekilde kurumaya bırakacağız. Şöyle göstereyim. Güzelce ayarını da sıktığınız zaman gayet güzel bir şekilde oturuyor. Şu anda bir sıkıntımız yok. Farımızı 50 liraya, tabii ki işçiliği saymıyoruz. İşçiliği kendimiz yaptığımız için 50 liraya bu farı kurtarmış olduk. Bosch orijinal Bosch marka çanağımızı, farımızı kurtarmış olduk arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğiz ve montajını yapacağız. Su almaması lazım. Yaklaşık bir 4-5 saat en az kurutmamız lazım arkadaşlar bunu. Onun için su almayacak bir yere koyup bunu bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamam. Yaklaşık bir 4-5 saat bekledim. Şimdi siyah yapmamızdaki şey şu. Elimizden maalesef bu vardı. Biraz şu köşelerden siyahlıklar geliyor bakın. Fara biraz böyle siyah bir şey kattı. Yapacak bir şey yok. Eğer siz almadıysanız daha şey yapabilirsiniz. Gri tonlardaki Dyson'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Gri tonlu Dyson'la çözebilirsiniz. Ben siyah olduğu için mecburen siyahla yaptım. Şimdi montajını yapıyorum arkadaşlar farın. Montaj işlemine geçtim. Evet. Şöyle oturtacağız. Ayarımız bu. Cıvatalarını takalım. Şunları ilk önce takalım. Tam sıkmıyorum. Diğer cıvataların da yerine oturmuş olması lazım. Şu diğer cıvataları da sıktıktan sonra sıkacağız bunu. Şöyle.
Evet arkadaşlar, burası tamam. Daha sonra şu iki tarafı da sıkmadan önce şu sinyali bir yerleştirelim yerine. Evet. Sinyal tarafının da güzelce pulunu ilk önce yerleştirmemiz lazımdı. Çünkü almıyor, görmüyor oradan. Şöyle pulunu koyacağım buraya çünkü öbür türlü yapamıyoruz. Evet. Arkadaşlar şu civatayı tutturmak için şöyle bir bant yaptım kafasına. Şöyle odaklayayım. Şöyle bir bant tutturdum arkadaşlar kafasına. Bunu buna oturtturup montajı ona göre yapacağız düşmemesi için. Şimdi güzelce sinyalimizi de takalım. Evet. Bu da takılmış oldu. Şu sallantıyı gidermek için normalde bunun tırnakları kırılmış. Çok az bir Dyson süreceğim şurasına. Bu sallantının gitmesi lazım çünkü. Şöyle yapıştırmış olacağız bunu buraya. Başka türlü çünkü bir çaremiz yok. Tırnakları kırılmış. Buraya yapıştırmış oldum. Bu şekilde. Evet. Şöyle alt tarafına da aslında kaportaya gelmeyecek şekilde bir dokundurup şuraya oturtursak süper olur. Şurayı sileriz. Evet arkadaşlar, görüntü bu. Evet. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de bu şekilde işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet basit, kolay. Bir sıkıntı yok. Sadece bir 3-4 cıvata sökeceksiniz. Ondan sonra gerisini kendiniz halledebilirsiniz. Umarım işinize yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Destek için kanala abone olup videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.